Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün konuklarımda kim var?
YouTube
Namı değer Sahra Demir yirmi bir yetmiş iki. Bakın arkadaşlar, geçen videodan sonra bir baktım Edgar ve Cem varmış. Fark etmedik değil mi Sahra? Şimdi başlayalım videomuza.
This is so lame.
Sahra hangisini yapalım? Hesaplaşma mı? Elmas mı? Süper mi?
Elmas.
Edgar var ya, E- Edgar elmas kapmacada iyidir değil mi?
This is so lame.
Ben ondan elmas vallahi bir de şey var ya, böyle silah elması. Kolyeli.
He, sen ondan istiyorsun değil mi elmas kapmaca? Arkadaşlar mutlaka kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayınız.
Arkadaşlar ismim Ronaldo.
I could
<laughs>
Benim de Adar Demir yirmi bir yetmiş iki
do this if I wanted to.
yetmiş iki sadece.
kan yumrukla geliyorum lan şu kartları.
Vay be. Ama ben saklanmam lazım.
Don't look at me. Get away from me.
Ama bir sen gebersin ha. Ben alırım burada, siz savaşın.
Tamam.
Ben güçlü güçlü gibi.
Get away from me. Don't look at me. Get away from me.
Kill kralı ben olacağım. Arkadaşlar nasıl oynadığımı gördünüz mü Sahra?
Evet, ben bütün elmasları ben aldım.
Takip ediyor. Yıldız oyuncu benim on sekiz kill. Sonra görüyor mu killleri?
Ben sıfır yaptım çünkü ben bütün elmasları ben topladım. Sen mi bana köylük yaptın?
He.
Ben de sana
Arkadaşlar nasıl oynarık? Sağlam elmas topladı. Elmas topladık.
bir takım gibi yaptım.
C E O of Brawl Stars.
sekiz kupa aldım.
Kupa vardı. Kutular da berbat.
Rare.
Hı?
Şimdi normal yapalım mı?
Hayır.
Hesaplaşma. Sensin ya başkan.
Aa, istemiyorum.
I could do this if I wanted to.
Tamam.
Başkanı mesaj atacağım.
Hazır tıkladı. Süper A D güvenlik kodlarınızı araçta paylaşmayın. Hesabınızı dolandırıcılardan koruyun. Tamam, tamam. Yes, yes. Sana yeni ulti açayım mı?
Gördün mü?
Sana yeni ulti açayım mı yoksa ben mi toplayayım bu sefer?
This is so lame.
Ben, sen topla. Adar top. İki tanesini al. Eğer
Leave me alone.
sen topluyorsun ya.
Chris topluyormuş.
C E O of Brawl Stars.
Adar benim al.
Get away from me. So awesome.
Küfür etmeyelim ya. Sana siz burada bekleyin ya.
Leave me alone. This is so unfair.
He. Evet. Şey oldu ya, dört kişi bana aldı.
I could do this if I wanted to.
Adamın ismini gördün mü? Edgar.
Get away from me.
Edgar hiç kimse almaz ki.
So awesome.
Suyu çekeceğim. Herkes gelsin. Oo, like ve saldırırken oyun bitti.
Adar top.
Oo, bak maçın birincisi benim. Bu sefer on kill bir kez ölmüşüm. Performansımı acık olsa düşürmüşsün.
Ben de üç bir bir kere ölmüşüm.
Don't look at me. I could do this if I wanted to.
Karakter değiştireceğim mi?
Aa,
Sen değiştir ya.
yok.
Frank'i seç.
Hayır.
En güçlü karakterlerinden birini seçsene.
Yok.
Neden öyle o?
Bir daha
Legendary.
Efsane, tekli efsane yaptım. Açtım. Edgar yumruk yumruğa.
Ya o çok kötü.
Roll out the red carpet.
Adalet kalsın.
Sen bir şeyini karakterini değiştir o zaman. Çağıralım.
Akadın mı?
Çağır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar eğer sizlere Brawl Stars çekmemiz için yapmamız gerekiyor sağda.
I could do this if I wanted to.
Ve I D'nizi yorumlara yazmamız gerekiyor.
Get away from me!
Benim Instagram hesabım var arkadaşlar.
Don't look at me! Leave me alone!
Hiperaktif saldırı ya.
Leave me alone! C E O of Brawl Stars. Get away from me!
Canım çok az.
Leave me.
Aferin sana.
I could do this if I wanted to. Get away from me!
Ben de.
C E O of Brawl Stars.
Suyu çektim arkadaşlar. Gören var mı? Yardıma geliyor mu? Geliyorlar. Gel lan. Ha.
Ben doğarken ya ya.
Yeter. Nedense nedense sana Edgar gelince nedense benim de iyi oynama hevesim geliyor.
I could do this if I wanted to.
Edgar ama herkeste olması gereken bir karakter sence? Baş hazırım.
I could do this if I wanted to.
Destansı. Destansı.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar hazırlanın başlayalım. Savaşın bir süre saldırı yapamazlar. Görmemesi için sar. Bilmem bilmem ne yapın. Doğru. on elmas toplayalım sonra yirmi elmas toplayalım mı?
This is so lame.
Bu ne ki? Yine bir
Get away from me! C E O of Brawl Stars.
Herkesteki şeyleri çarptı.
Lol.
Ben kill yapmaya gidiyorum ya. İntikamım var.
Get away from me! Don't look at me! Leave me alone!
Öldü. Berabere. Şimdi oradaki killleri almaya gidiyorum.
This is so lame.
Tek olan var yakınlarda.
Leave me alone! C E O of Brawl Stars.
Sağda o hala toplamaya devam ediyor.
So awesome. C E O of Brawl Stars.
on beş son beş tane. Sağda birisi ölmesi gerekiyor. Rekor kırmaya çalışacağız ya.
C E O of Brawl Stars.
Sonra full aynı etkinlik atıyoruz, fark ettin mi? Arkadaşlar belki canı sıkmıştı sence?
Super rare.
Hesaplaşma yapalım mı?
Destansı.
Ne çıkıyor? Sara artık düelloyu açabiliyor.
Sen.
Açtım. Ama gizli yani. Aha, bu teke tek olan düelloyu açmışım. Sıcak bölge açtım.
I could do this if I wanted
Arkadaşlar.
Ne becerisi?
to.
Bu arada grup kuracağız. Grubun kanı kurdu sağla. İsmini de yaptım.
YouTuber'lar.
YouTuber'lara katılmayı unutmayın. Benimki de YouTuber'lar değil miydi ya? He, benimki iki hepsiydi kere değil mi? Be
Sıcak bölgede yapıyordu. Onların bölgesinde görünüyordu.
Yazayım.
I could do this if I wanted to.
Baksana da şişe.
Şu şey kendi bölgemizde duracağız. Ben yargı dağıtmaya gidiyorum.
Leave me alone.
Ben de geliyorum. Yargıya gidiyorum ben.
This is so lame.
Yargıya gidiyorum. Hayır, herkes ya, ortaya bölmüşler bölgeleri sağlam.
I could do this if I wanted to.
Herkes kendi sıcak bölgesinden durmak zorunda. Kendi takımını.
I could do this if I wanted to. Get away from me!
Bende de o açıldı. Yenince de kupa ben sıkıntı yapmıyorum işte.
This is so lame.
Sağda Şeri'yi ben geri dönüyor. Haberin olsun. Sana sıkıntı olma, ben Şeri'ye geri döndüm. Seriye görevim var da. Neden üzgünsün? Bak Şeri gelince de ak aklıma şey geliyor ya.
Koltuk seçeyim.
<laughs> Evet.
Hayır, ben seçeyim.
Ne? Kol.
Time for trouble.
Sana bu senin kaç yıllık hesabındı? He. Ben kod için yapacağım ya. Kod için.
On yıl falan.
on yaşında değil misin?
Sekiz yıl falan.
Evet arkadaşlar. Ama Sara bu hesabı bir de hatayla kaybetmişti. Tekrar hesap açmak zorunda kalmıştın, hatırlıyor musun? Bu da onun yeni hesabı sayılacaktı.
Sende bu var mı?
Yok. O Sünger Bob etkinliğinden değil mi? Hazret da ya. Sana bugünkü videomuz vardı, yirmi dakika olacak. O yüzden arkadaşlar tekrardan kanala like atıp dur, like işaretini yapacağım. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Takımdan neden ayrıldın?
Bir şey yaptım. Nerede? Bir şey yaptım.
Hmm, hmm. Neyse arkadaşlar biz maça girelim.
Hayır, Adar girme.
Çift. Edgar'ı seç.
Hayır hayır yapma. Dur.
O maç mı yapacağız? Sen diyorsun ki Winner'ı sonra lan ben bot mu kazıyorum?
Lol.
Arkadaşlar Edgar seçmiyorum, Edgar seçesim var ama.
Söyleme.
Neyse. Koltuğu se- seçeyim.
Burada korkusu sende vardı.
Neyse Nita'yı seçtim. Artık seç, botları kapatsana.
Kapattım. Benim hangi karakteri seçtiğimi sende gözüküyor mu?
Hayır. Benimki?
Böyle soru işareti Adar Demir yetmiş iki gözüküyor.
Evet. Gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. Karakterimi değiştirdim.
Yeni, yeni, seni yeneceğim. Seni yeneceğim.
Seç sen de karakter.
Seçtim.
Soygun oynayacağız. Ben soygunda senin işini zıplayacağım.
Sen küfür etme ya.
Şaka şaka.
This is so lame.
Karakteri seçtim mi?
Şu an ortadayım.
Nasıl
Küfür etme ya.
So unfair.
Tamam, senin kasanda hala sağım var.
C E O I could do this if I wanted to.
İşimi belli göstereyim. Nerede sakladığımı göstereyim.
Sen mi? Hiper saç sırası şimdi değil.
Don't look at me.
O bot.
Leave me alone.
Hiper saç atıyorum arkasına öyle.
Az kalsın Antalya hiper sadece uçuyordu.
Leave me alone.
Ne yaptın lan? Sen ne yaptı?
Don't look at me.
Neyse yüzde elli sekiz canı kaldı arkadaşlar. Boş verin.
This is so lame.
Birazdan hiper sadece açıp yanına gelecek. Yine kazanan benim.
C E O of Brawl Stars.
Kim kazandı? Arkadaşlar bir de kaç kupa? üç bir bilmem bilmem ne. İkinci savaş. Evet gazeteci o da.
Ya.
S. Hesaplaşma. Hesaplaşma yaparım bak. Sara bu arada senin yarısının yarısını hiper sadece yok etti.
Bak ben sana verdim. Sadece iki yüz verdim.
Botu da aç. Tüm botları aç.
Ha.
Kapatacak mı? <laughs> Değil ya arkadaş.
Keşke video çıkarsa. Adam mesajı
Windows'dayım ya, nasıl arayayım?
Hani daha dedi.
Ayrılıyor.
Ben çıktım ama.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Edgar'layıp tüm düşmanlarımızın gözünü korkuttuk. Ve iki, daha iki yüz dört kupayız. Hayırlı uğurlu olsun. Bay bay.